Büyükler çok garip hallerde olabiliyorlar. Yazan Yasemin Dilmen. İnsan kalabalıklar arasında da olsa, çöl ortasında da olsa bazen aynı yalnızlık içinde olabilir. Anlaşılmadığın her yer gurbetindir aslında. Anlaşmak, aynı dili konuşabilmek, aynı yöne önyargısız, bozulmamış bakışla bakabilmek ve baktığında gördüğünün ötesinde bir şeylerin olduğunu idrak edebiliyorsan, işte o zaman anlaşıldığını hisseder ve bağ kurarsın muhatabınla. Bağ kurmak, tanımak demektir. Zaman ayırmak, emek vermek, değer vermek, kendini ona karşı sorumlu hissetmektir. Fakat her bağ kurduğunda acı verse de bir gün ayrılacağının da farkında olmaktır. İnsanların tanımaya ayıracak zamanları yok artık. Aldıklarını hazır alıyorlar dükkanlardan. Ama dost satan dükkanlar olmadığı için dostsuz kalıyorlar. Kelebeklerle dostluk yapmak için birkaç tırtıla katlanabilir olmalıyız. Halbuki ya da kalabalıklar içinde tek ve özel olan gülümüzü dikenleriyle kabul etmeliyiz. Dükkanlarda sevgi, merhamet de satılmıyor. Koskoca evrende, küçücük kapladığımız alanımızda sanki küçük dağları biz yaratmışız edasında olmakla etrafımızdan fazla beklentilerle karşımızdakini yormak, yüklenemeyeceği yükler altında ezmek, hem kendi haddimizi aşmak hem de muhatabımızla aramızdaki ilişkilerin haddini aşmaktır. Bu, kalplerimizi birbirinden uzaklaştırmak, aramıza mesafeler koymaktır esasen. İstesek de, istemesek de bu böyledir. İyi huyların tohumları olduğu gibi kötü huyların da tohumları vardır. Onları fark edip her gün bir temizlik yapmak gerekir. Arındırmak, törpülemek gerekir. Yoksa kök salar. İç dünyanı, duygu dünyanı, sosyal hayatını delik deşik eder kökleri. Sarıp sarmalar da kendini kendi hapishanende mahkum edersin. Nefes alamıyor hale gelirsin. Negatif duygu, düşünce, davranış ve karaktere dikkat. İnsanlar türlü türlüdür. Her insan kendi içinde de türlü türlü hallerdedir. Kimi zaman egomuzu fazla şişirip her şeye hükmedecek kuvvette olduğumuzu, her şeyi, herkesi kontrol edebileceğimizi zannederiz. Kendinden başkasına yer yoktur kendi dünyasında. Kendini yargılamak, başkalar, başkalarını yargılamaktan daha zordur.
Kişinin kendi insan ülkesinde söz geçirebilmesi bir ülkeyi yönetmekten daha zordur. Hiç kuşkusuz bir toplumun bireyleri kendi iç dünyalarını değiştirmedikçe Allah da o toplumun gidişatını değiştirmez. Rad Suresi on bir. İşe kendinden başlamalı. Her şeyin enlerine sahip olmak, göz önünde olmak, sosyal medyada beğeni toplamak, alkışlanmak, hayran kitlesi oluşturmak, vitrine oynamak, reel hayatın neresinde olabilir? El neler der hallerinden uzaklaşıp öze, sadeliğe, minimalist bir hayata dönmek için nelerden vazgeçmek gerekir? Değer ölçümüz insanların bize verdikleri değer mi olmalı, yoksa Yaradan'ın kul olarak yaratmaya, emek vermeye değer bulduğu bilinciyle mi değerin farkında olmalıyız? Peki ya unuttuklarımız, ertelediklerimiz, ihmal ettiklerimiz, bir türlü gerçekleştiremediklerimiz, bahanelerle oluşturduğumuz bir kısır döngü içinde kayboluşlarımız, uyuşmuş hallerimiz? Çoğaltma tutkusunun tekasür bir, bizi ciddi şekilde oyalayıp durduğu zamanımızda hangisi bizim için önem arz ediyor? Bize ve başkasına fayda vermeyen biriktirdiklerimiz, eşyayla olan ilişkilerimiz ne ölçüde? Göz açıp kapayana kadar çabuk geçen zamanımızın ezan ile sela arası hayatımızdaki meşguliyet ve takıntılarımızın önem derecesine bir nefes durup bakmalı. Ömrümüzün hangi yerinde, hangi uğraşlardayız? Meşguliyetlerimize bakıp malayani işlerden yüz çevirmenin farkına varmalıyız. Müminun üç. Bilmeye, keşfetmeye, nereden, kimden başlamalı? İlmin kendini bilmek, keşfin kendi iyi ve kötü tohumlarını, kendinde açığa çıkarman gereken potansiyelini keşfetmek, kaşifliğinde olmaktır esas bilgelik. Yine seçim bizim elimizde aslında. Çöl gibi kurak, hayat belirtisinin minimum olduğu, gelişimin olmadığı bir hayat içinde köksüz olarak oradan oraya rüzgarda savrulmak mı? Yoksa her arayışta bir kuyunun bulunduğu kuyuları umut, fırsat, rızık olarak görerek suyun hayat olduğu gittiği yeri yeşerten, güzelleştiren, ses getiren, ayağa kaldıran bir hayat mı? Arayışlarımız bizi bakar körlükten, yüreğiyle bakan, yüreği ile gören hale getirmeli. İnsan ancak yüreğiyle baktığında doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez.
Her birimizin gökyüzünde parlayan yıldızlar gibi, gül bahçesindeki güller gibi aynıymış gibi gözüksek de özünde farklılıkları olan, her birimizin ayrı ayrı keşfedilmeyi bekleyen, okunması gereken, özel ve değerli olduğumuzun bilincinde olmak, her birimizin tek ve özel, her birimizi tek ve özel yapmaz mı? Bakışlarımız bizi hakikate, ötelere taşısın. Küçük Prens kitabından esinlenerek yazılmıştır. Rabbim iyilerin sayılarını artırsın. Ardımızda salih ameller bırakmamızı bizlere kolaylaştırsın.